İnsanlar.
Bak nasıl yiyecek? Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Et yeme dedin, süt yeme dedin, yumurta yeme dedin.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne yiyecek?
Abi sen alkol içiyor musun?
Hayır.
İçenler var.
Yeme dedin, yumurta yeme dedin. Ne yiyecek?
Söyleyeyim mi? Abi sen alkol içiyor musun?
Hayır.
İçenler var. Tamam. O yüzden geçinemiyorlar zaten.
İçmeyen geçinemiyor.
Açılıyor. Ne gerek var?
Sen yumurta dedin, et dedin.
Uyuşturucu kullanıyor, kullanmasınlar.
Abi bırak uyuşturucu.
Ya lan bırak! Ya oğlum arkadaşlar çok sinirleniyorum. Bir şey yapın. Neyle sakinleştirebilirim kendimi? Ne alakası var ulan? Aa deli ya. Hani artık hiçbir şey bulamadı. Üflüyor. Hansel ve Gretel masalına döndü. Yeme içme. Onu da yapma. Cadı mısın ulan sen? Uyuşturucu kullanıyorlar o yüzden. <laughs>
Yumurta, süt, et dedik. Sen bunları yeme diyorsun ya. Nasıl olacak?
E tamam, mesela sen bu aletleri kaç paraya aldın?
Abi sana